Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlere muazzam derecede önemli bir konudan bahsedeceğim. Birçoğumuzun namazlarımızda tesbih çekmeye geçmeden önce okuduğumuz bir dua var. Bu duanın faziletlerini sayfalarca anlatsak bitmez. Resulullah Aleyhisselam bu dua ile alakalı Kur'an ayetlerinin efendisi der. Seyyidül ayat der. Ayetlerin efendisi. Ne bu? Ayetül Kürsi. Bazılarınız buna şey diyor, aman onu bir daha uyarayım. Allahü la diyorsunuz. Olmaz. Allahü la ne demektir? Allah yok demektir. Haşa ve kella. Eğer böyle diyeceksen Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum de. Ha hocam uzunmuş ya. E o zaman Ayet el Kürsi de sen de Allahü la deme yani. Öyle faziletleri var ki abi muazzam muazzam. Hele hele kardeşlerimizin, takipçilerimizin çok ilgisini çekeceğini düşündüğüm, burada çocukların da gözü parlıyor bahsedince, maddi e, durumlarla, maddi konularla alakalı, parasal mevzularla alakalı muazzam faydaları var. İnşallah hepsinden bahsederim size. Ama öncelikle sizlerden ricam, ne yapıyoruz? Videomuzu beğeniyoruz, kanala abone oluyoruz. Ondan sonra da efendim sohbete devam ediyoruz. Şimdi bu Ayetel Kürsi'nin arkadaşlar faziletleri çok çok fazla. İçerisinde Allah Teala'nın ismi azamı, yani en büyük isimleri vardır diye ifade ediliyor. İsmi azam ne demek? Bir kişi diyor ismi azam ile dua etse Allah Teala onun duasını reddetmez. İsmi azam ile yapılan dua reddolunmaz diye ifade edilir. Arkadaşlar Ayetel Kürsi okunan eve şeytan giremez. O evde büyü tutmaz. Devamlı Ayetel Kürsi okumayı alışkanlık haline getirmiş bir kişi hem dünyada, yani işi gücü olsun, sosyal hayatı olsun, ailevi ve beşeri ilişkileri olsun, hem de ahirette aa, büyük makamlara erişir. Büyük makamlar. Ayetel Kürsi'nin biliyorsun hatmi var. üç yüz on üç tane Ayetel Kürsi okunduğunda Ayetel Kürsi hatmi yapılmış olur. üç yüz on üç rakamı nereden geliyor arkadaşlar? Ben daha önce size söylemiştim. Bunu biliyor olmanız lazım. Kanalı eğer düzenli takip ediyorsanız. Bedir Savaşı'nda Bedir Savaşı'nda arkadaşlar Müslüman tarafta savaşan sahabilerin sayısı kaçtı? üç yüz on üç. Çok büyük esrar var ha burada. Allah Teala ne dedi? Bedir Harbi'ne katılmış bütün Müslümanları ben affettim dedi. üç yüz on üç Ayetel Kürsi'yi okuduğunuzda Ayetel Kürsi'nin hatmini yapmış olursunuz ki sonrasında Allah'tan ne dilerseniz kabul olur. Bir insanın kalbinde bir muradı var, bir duası var, bir niyeti, bir haceti var. Söylüyorsunuz ya bana, Hüseyin Hocam benim bir duam var, bir niyetim var, bana dua eder misin? Ne o niyetin? İşte hocam ya, özel bir duam var, özel bir niyetim var. Ha söyle oğlum, ne dua edeceğiz yani. Dua istiyorsun ama niçin dua istediğini söylemiyorsun. Özel. Ha özel olsun.
Bak böyle kardeşlerimiz, hocam çok önemli bir mevzu var diyor. E iyi bir dua öğretmen lazım bana. Niye? İşte o dileğim kabul olsun diye. Hmm. Ayet-el Kürsi'yi okudun mu? Yok. E oku işte o zaman. Bak bir hadis-i şerif söyleyeyim size. Ben düşündüğümde böyle bütün zerrelerim harekete geçiyor ya. Hadis-i şerif sahih. Namazdan sonra bir tane Ayet-el Kürsi'yi okusa diyor bir mümin. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dedi. Ayet-el Kürsi'yi okudu. otuz üç tane. Benim tesbih nerede ya? Hacılar. <laughs> Tesbih önemli. Dur fake atma. otuz üç tane Subhanallah okudu. otuz üç tane Elhamdülillah okudu. otuz üç tane de Allahu Ekber dedi. Sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ve huve hayyun la yemut. Biyedihil hayr. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Dedi. Aman ya Rabbi. Ne diyor biliyor musun hadisin devamında? Bütün muradını Mevla ihsan eder. Denizlerin köpüğü kadar günahı olsa Allah affeder. Dönelim üç yüz on üç Ayet-el Kürsi'ye. Ha sen bu arada beş vakit namazını kıldığında bu tesbihleri okuyorsan bunu her gün beş defa yapıyorsun. Allah'ın izniyle günah münah kalmaz be. Tertemiz. Tertemiz olursunuz. üç yüz on üç tane Ayet-el Kürsi'yi okumayı adet haline getiren kimsenin geçmişte işlediği günahları da bağışlanır. Yüce Allah o kişiye hayır kapılarını açar. Akşamleyin yatmadan önce Peygamberimiz kaç Ayet-el Kürsi okurdu arkadaşlar?
Size soruyor, bana değil.
Size diyorum yavrum. yedi tane doğru. Bildi bildi. Bravo. Bir alkış efekti koyayım buraya. yedi Ayet-el Kürsi oku. Birincide sağına, ikincide soluna, üçüncüde önüne, dördüncüde arkaya, beşincide yukarı, altıncıda aşağı, yedincide de diye içine hu der. Ondan sonra hu deyip eline bir üfürür ve böyle vücudunu sıvazlar. Peygamberimiz de böyle yapardı. Ve mekana, bulunduğu odaya doğru ve eve doğru hu dese şöyle. Bakın o gün içerisinde oraya bela, musibet dokunmaz, dokunamaz. Bunu okuyan kişiye cennetin sekiz kapısı açılır. Dilediği kapıdan cennete girer. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hastalığı varsa Allahu Teala şifa verir. İyileşmesine bir şifacı görevi görür bu Ayet-el Kürsi.
Güzel niyetlerle okuduğu sürece üç yüz on üç Ayet-el Kürsi'den sonra Allah-u Teala mübarek Şafi ismiyle o kişiye ne yapar? Şifa verir. Sıkıntı, vesvese, evham, takıntı, korku, kararsızlık, karamsarlık, isteksizlik, sebatsızlık gibi durumlar varsa bak oku, ondan sonra niyetini yap. Sıkıntı, vesvese, hiçbir şey kalmaz. Borçtan, dertten elimi ayağımı çekemiyorum diyenler var. Nerede o? Bak bizim Şefik on dört Pro Max aldı mı? Benden önce alırsa çok kahrolurum ya. <laughs> Şimdi duaları söylüyoruz, okuyoruz. Ben de okuyorum, bazen ihmal ediyoruz. Etmemek lazım. Bak şimdi mesela size söylediğim duaları ben de okuyorum arkadaşlar. Zengin olmak için dua. Peygamberimiz demiş ya, Uhud dağı kadar borcu olsa öder. Allah'ın izni. Bak benim bir Allah'a can borcum var. Başka da aslanlar gibi kimseye borcu. Az kazanıyoruz, çok kazanıyoruz. Elhamdülillah, olana hamdolsun. Ama mühim olan ne biliyor musun? Borcu ben zaten hiç sevmiyorum. Yani Emre'ye bir tane sakız borcum olsun. Hemen ısmarlamam lazım yani onu. Ödemem lazım. Ama neden? E bir yandan çalışıyorum, gayret ediyorum. Bir yandan da ne yapıyorum? Dualarımı okuyorum. Evde, iş yerinde okunsa muazzam derecede bereket olur. Ayet-el Kürsi mesela sabah işine gittin ya, dükkanı açtın. Hemen oku Ayet-el Kürsi'yi, okuyarak gir içeri. Karınca gibi müşteri yağar ya. Kısmetim kapalı, evlenemiyorum, bekar kaldım, herkes evlendi falan diyorsun. Abi Ayet-el Kürsi'yi oku. Nazar değdi, çocuk çok ağlıyor, korkarak uyanıyor falan, Ayet-el Kürsi'yi oku. Büyü, sihir, kötü gözlerden korunmak istiyorsanız Ayet-el Kürsi özellikle arkadaşlar üç yüz on üç tane okumanız çok çok faydalı olur. İnşallah. Bunları sizlerle paylaşmış oldum. Niyetinizi yapın, bu duaları okuyun. Allah'ın izniyle borç, dert bir şey kalmaz. Allah Teala en güzel şekilde istifade etmenizi nasip eylesin değerli kardeşlerim. Sohbetimi faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bir hasbihalde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.